RadiationBurn kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Bybit borsasının token splash etkinliğini anlatacağım. Baştan sona dinlemenizin yararı olacaktır. Verdiğim bağlantı linkine tıklayarak etkinlik sayfasına gidebilirsiniz. Bu kısımda iki adet etkinliğe katılım durumu mevcuttur. İlki yeni kayıt olacaklar içindir. Ocağın 3'ünden 22'sine kadar geçerlidir. İkincisi ise zaten üye olanlar için geçerlidir. Kimlik doğrulaması ve adres doğrulaması da gerekli olduğunu hatırlatmam gerek. İlk katılıma tekrar dönelim. Bybit borsasına kayıtlı değilseniz bağlantıya tıklayarak kayıt olun. Kayıt ve doğrulamayı yaptıktan sonra ikinci adıma geçebilirsiniz. İkinci adımın iki farklı yapabilme durumu mevcut. İlkinde herhangi bir şekilde Sonic token'ınız varsa 1500 adet Bybit'e gönderin ya da 100 dolar gönderin. Bende Sonic token olmadığı için 100 dolar ya da fazlası yatırım yapacağım. Deposit kısmına tıkladım. Burada gerekli kriptoyu ve gönderebileceğim ağ adresini seçtim. Kullandığım diğer borsadan Bybit'e 100 dolar ya da üstü bir yatırım yapacağım. Yatırdığım miktar gelene kadar gerekli durumlardan bahsedeyim. 1500 adet Sonic token'ınız varsa ve Bybit'e yatırdıysanız 300 Sonic kazanacaksınız. Benim gibi 100 dolar ya da üzeri bir miktar ile 300 adet Sonic kovalayacaksınız para yatırdıktan sonra. Ocağın 7'sinde Sonic işleme girecek ve 100 dolarlık Sonic al-sat yapmanızı istiyorlar. Bu kısımda benim önerim işleme girer girmez al-sata bulaşmak yerine bir süre bekleyip fiyat durgunladığında al-sat yapmak olacak. Bunun sebebi de işleme girer girmez 100 dolarlık bir Sonic alırsanız siz satana kadar ki geçen saniyelerde zarar edebilirsiniz. Gelelim zaten Bybit'te üye olanların kazanç sağlama durumuna. Sonic işleme başladığından ocağın 22'sine kadar ki süreçte Sonic'te 500 dolarlık işlem hacmi yapmanız istenmektedir. İşlem hacminiz ne kadar büyükse 20.000 Sonic'ten payınız o kadar büyük olacaktır. Bu her iki durumda olası riskler içermektedir. İşlem hacmi arttırmaya uğraşırken zarar edebilirsiniz. Gelecek Sonic miktarı zararı bile karşılamayabilir. Bu sebep ile bu video bir yatırım tavsiyesi içermemek ile birlikte işlerin istediğiniz gibi gitmeyeceğini de anlatmaktadır. Katılmak istiyorsanız durum bundan ibaret, kendinizde detaylı inceledikten sonrası kararınızı verin. Yatırdığım miktar geldi. Gördüğünüz üzere görevin ikinci kısmının %50'si tamamlandı. Şimdi yapmam gereken ocağın 7'sinde Sonic'in işleme girmesini beklemek, 100 dolarlık Sonic işlemi yapmak. Onların çıkacağını söylediği saat ile Türkiye arasında 3 saat oynamaktadır. Yani Türkiye'ye göre öğleden sonra 3'te işlem başlayacak. Ben Sonic işleme başlar başlamaz değil de fiyat durulması gördüğümde 100 dolarlık alış emri gireceğim ve ardından hemen satacağım. Bu işlem sonrası ödüller ocağın 22'sinde dağıtılacak. Sonic'in o anki fiyatına göre gelecek 300 adeti yapacağıma karar vereceğim. Airdrop kısmı burada bitmiştir. Bybit'in yeni üyeleri verdiği görevlerden yapıp al-sat yaparken komisyon indiriminden yararlanma paralarını alacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip destek olmayı unutmayın.